Bugün ilerleyen zamanlarda aşkın özellikle doğası üzerine de konuşabilelim birlikte. Arkadaşlık kavramı önemli. Arkadaşlık tek kelime ile aslında paylaşmak. Yapılan araştırmalar pek çok kimsenin eş seçerken önceden belirledikleri ideal eşe ulaşmalarını mümkün kılmaya çalıştıklarını çıkartıyor. Geleneksel olarak ülkemizde ve özellikle kırsal kesimlerde çoğunlukla eş seçimi büyüklerin seçim ve tercihlerine dayanıyor ve böyle bir yöntemle yapılıyor. Kendi kaderine mahkum olmak zorunda hisseden birey. Bu bazen erkeklerin dünyasında da oluyor tabii ki. Bunların hepsini konuşacağız birazdan. Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler. Klinik psikolog, psikoterapist Gökhan Çınar ben. Aile danışmanlığı eğitiminde bugün birlikte evlilik konuşacağız sizlerle. Özellikle biliyorsunuz bu eğitimin tamamı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylanmış bir müfredatla beraber gidiyor. O müfredata sadık kalarak. Ama bunca yıldır aile fertlerinin her bir aşamasında, her bireyiyle, her gelişim aşamasına eşlik edebilmiş bir klinik psikolog, psikoterapist olarak da bu müfredata katkılarımı sunmaya devam edeceğim sizlere. Ara ara da durup birlikte düşüneceğimiz bölümleri olacak tabii ki. Gelin evlilik konuşmaya başlayalım. Hayatımızdaki önemli seçimlerden, kararlardan bir tanesi olan evliliği hem dinamikleriyle hem yaşantısal boyutlarıyla hem de kuramsal yaklaşımlarla birlikte konuşabileceğimiz bir günü yaşıyoruz birlikte. Evlilik, toplumsal kurallar ve yasaların öngördüğü biçimde iki kişinin yaşamlarını birleştirmesidir çok temelde. Yaşam boyu birlikte yaşamayı amaçlayarak yola çıkılan evlilikte ilişkilerin düzenli, uyumlu ve dengeli olması evlilik kararının başlangıçta doğru verilmesiyle çok yakından ilişkili hepimizin hayatında. Evlilik kararı insan yaşamının süren evlilikler için söylüyorum. Üçte ikisinden fazlasını ve tüm geleceği, özellikle bu seçimle beraber devam eden tüm geleceği etkileyecek boyutta önemli bir karar hayatlarımızda. Evlilik kararı bireyden topluma geniş bir alan, evlenen eşleri, her iki tarafın yakınlarını ve bu evlilikle dünyaya gelecek olan çocukları da etkileyen bir karar. Sağlıklı ve güçlü bir toplum da toplumun çekirdeği olan aile de evlilik yoluyla gerçekleştirilen toplumsal kabullerle yaşandığı için de aslında evlilik kararının önemli bir karar olduğunu biliyoruz hep beraber. Türk Medeni Kanunu'nda kadın ve erkeğe aile düzeninde eşit haklar veriliyor ve karı ve kocanın ayrı ayrı mal sahibi olabilmeleri, mirasın kadın ve erkeğe paylaşımı, ailede cinsiyet farkı olmaksızın çocuklar arasında eşit olarak dağıtılması düzeninde eşit haklar öngörülüyor ve aile üyelerinin kişilik haklarını koruyacak hükümler veriliyor. Evliliğin çok temellerini aslında hukuki boyutta da bunlar oluşturuyor.
Bu süreç iki kişinin evlenmeden önce birbirlerini iyice tanımalarına imkan veren ve evlilik kararının isabetli olma olasılığını arttıran da bir düzenleme. Evlilik ve aile ilişkilerinin uyumlu, mutlu bir beraberlik ve mutlu bir evlilik olabilmesi için tarafların birbirlerini iyi tanımaları gerekiyor. Tam bu noktada bizler aslında evlilik öncesindeki süreçlerde birçok kavramdan bahsedebiliyoruz. Bugün ilerleyen zamanlarda aşkın özellikle doğası üzerine de konuşabilelim birlikte. Ama aslında evlilikle ilgili psikolojik açıklamalarda ve kuramlarda ana kavram arkadaşlık. Evliliğe bireyleri hazırlayan romantik arkadaşlık, romantik ilişki boyutundaki cümlelerin de hayatımızdaki öneminin de altını çizeceğiz beraber. Arkadaşlık, yani burada kullandığımız anlamıyla arkadaşlık, eş seçiminden önce e, özellikle ilişkisel dönem, özellikle evlilik aşamalarından biri olan nişanlılık da kapsayacak biçimde, eş seçiminden sonrasındaysa evliliğin tüm düzenini kapsayacak şekilde hayat boyu devam eden bir süreç. Arkadaşlık kavramı önemli. Biz önce evlilik öncesi arkadaşlıkla başlayacağız konuşmaya. Evlilikte eş seçiminin isabetli yapılmış olması çok önemli. Doyumlu bir ilişki için temel arkadaşlıkla birlikte atılıyor. İyi seçim yapmak ise seçeneklerin çok olması ve o seçenekleri ve seçeneklerle tanıştığımız kişileri tanıma olanağının yeterliliğiyle ilgili. Yani aslında bir genç büyürken, ergenlik, genç yetişkinlik dönemleri boyunca, yetişkinliğe adım attığı süreçler boyunca etrafında farklı alternatifleri görebilmesi, sosyal ortamların içerisinde kendi beklentilerinin karşılanabileceği kadar alternatifle tanışabilmesi ve bu alternatifler arasından romantik arkadaşlığı seçecek, kuracak insanları seçebilme alternatiflerinin olması önemli. İnsan çoklu alternatiflerin arasında kendine en uygun kişiyle arkadaşlık kurduğunda, bu arkadaşlık bir romantik arkadaşlığa dönüştüğünde ve bu kişiyle eğer yasal olarak hayatını birleştirmek isteyip evliliğe adım attığında, bu yola girdiğinde de aslında sağlıklı adımlardan geçmiş oluyor. Arkadaşlık buradaki anlamı, buradaki anlamına vurgu yapacaksak, asıl amaç bu ilişki içinde tarafların birbirlerinden hoşlanma, özellik ve beklentilerinin birbirlerine uygunluğunu ve birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılama yönünden yeterliliğini incelemek ve karşılıklı olarak keşfetmesinden geçiyor. Arkadaşlık süreci içinde iki kişinin arkadaşlıklarını sonlandırma, sürdürme ya da birbirlerine uygun olduklarını görerek eğer istiyorlarsa evliliğe karar verme olasılıkları bulunması nedeniyle önemli bir aşama evlilik öncesi arkadaşlık. Arkadaşlık tek kelime ile aslında paylaşmaktır. Bu duyguların, hayatın, bugüne kadar getirdiğimiz geçmiş özelliklerin, hayatla ilgili sorumlulukların paylaşılması anlamına da geliyor.
Arkadaş edinmek ve bu arkadaşlığı uzun ömürlü kılmak öncelikle o arkadaşa ve arkadaşlığa saygı duymakla mümkün olabiliyor. Burada durumun romantik bir ilişki, böyle bir arkadaşlık temeli olması ana maddenin aslında asıl kuralın saygı olmasını değiştirmiyor. Hayat arkadaşlığı olarak günlük dilde tanımlanan evlilik, iki kişinin birlikte yaşamaya, yani her yönüyle yaşamı paylaşmaya karar vermeleri. Bu önemli kararın isabetli olması insanların hem kendileri hem de birbirlerini yeterince hayat içerisinde tanımalarına da bağlı oluyor. Evlilik öncesi arkadaşlık tarafların hem kendilerini hem de birbirlerini tanıma, sınama ve ısınmaları için bireylere fırsat veren önemli bir aşama aslında. Evliliği düşünmeye başlayan gençler için arkadaşlık aslında çok temelde bir arayış dönemi. Bu dönemde insanların ideal eş tipi kafalarında şekillenmeye başlıyor. Nasıl şekillenmeye başlıyor? Geldikleri, bugüne kadar büyüdükleri ailede onlara doyumlu, mutlu, keyifli gelecek özellikleri sürdürmek isterken yine doğduğu, büyüdükleri ailede onlara zarar veren, onları engelleyen davranış ve duygularında o arkadaşla, romantik arkadaşlıkta dönüşme umuduna tutunur insanlar. O yüzden de aslında bu şekillenme bu dönemde başlıyor. Gençler evlenecekleri kişide aradıkları özellikleri, asla evlenmek istemedikleri karakteri o arkadaşlık dünyasının içerisinde tanımlamaya da başlıyorlar. Yapılan araştırmalar pek çok kimsenin eş seçerken önceden belirledikleri ideal eşe ulaşmalarını mümkün kılmaya çalıştıklarını çıkartıyor. Her zaman kafamızda tasarladığımız kişiye ulaşmak mümkün olmamakla birlikte tasarladıkları ideal eş niteliklerine elden geldiğince bağlı kalmaya gayret ediyor gençler büyürken. Evlilik öncesi yapılacak arkadaşlıklar hem bu ideal tipin niteliklerinin belirlenmesi hem de aslında aranarak bulunması açısından yararlı. İdeal tip kavramı aslında insana göre değişen, göreceli de bir kavram bir taraftan. Herkese uygun ideal bir tip yok. İdeal tip kişilere göre değişen bir çeşitlilik gösteriyor. Ve aslında biz hayatımızı birleştireceğimiz ideal insanı belirlerken hem duygusal psikolojik özellikleriyle hem fiziksel özellikleriyle biz belirlerken bize bunu belirleten doğamızda geçmişten bugüne hayatımızda, aile ilişkilerimizde neyden doyum alıp neyden yetersiz kaldığımıza göre de değişiyor. Bireyler ideal tiplerini kendileri oluşturuyorlar tüm bu geçmiş bilgilerle birlikte. İnsanlar tüm bunları oluştururken kendi anne baba ilişkilerine, anneleriyle kurdukları ilişkilere, babalarıyla kurdukları ilişkilere, aile içerisindeki kardeş dinamiklerine, paylaşımdan ne anladıklarına, ilişkiden ne anladıklarına, sevilmekten ve sevmekten Ne anladıklarına bağlı olarak hayatlarındaki insanı önce kafalarında belirliyorlar. Sonra bu insana ulaşmak için adımlar atıyorlar ve özellikle evlilik öncesi arkadaşlıklardan başlayarak sonra romantik arkadaşlıklarla devam ederken de kendi içlerinde kafalarında belirledikleri ideal kişiye kendi yansıtmalarıyla ulaşmaya çalışıyorlar. Geleneksel olarak ülkemizde ve özellikle kırsal kesimlerde çoğunlukla eş seçimi büyüklerin seçim ve tercihlerine dayanıyor ve böyle bir yöntemle yapılıyor. Özellikle de ailesel ya da toplumsal baskılarla beraber kendi kaderine mahkum olmak zorunda hisseden birey. Bu bazen erkeklerin dünyasında da oluyor tabii ki. Hayatı içerisinde kendi seçimini kendisi yapmadığı için birlikte olacağı ve belki de bir hayatı paylaşacağı kişiyi, belki birlikte çocuklar dünyaya getireceği kişiyi tanımadığı için hayatı boyunca bu baskının ya da tırnak içinde kaderin etkisiyle beraber bir ömür mutsuzluğa ya da kendi özelliklerini bastırıp karşı tarafı sürekli olarak onun beklentileri üzerinden doyurmaya mahkum bir hayatı seçmiş olabiliyor. Derslerimize devam edeceğiz. Bu modülde konumuz evlilik.